Bir gecede tam %99 düşüş. Bunu yapan geçen sene aynı zamanlarda Bitcoin'in fiyatını 60 bin dolarlardan 100 bin dolara kadar yükselten kişi Donald Trump. 10 Ekim tarihinde Trump'ın kararı ile 1 Kasım itibariyle Çin'e %100 gümrük vergisi uygulanacak. Bu olay 1 Kasım'da gerçekleşecek olmasına rağmen 10 Ekim'de piyasalar hareketlerini yaptı. Beklenti satın alınır mantığı ile ve tüm dünya piyasaları çalkalanırken bundan en büyük nasibini kripto paralar aldı. Bir gecede tam 20 milyar dolar tasfiye edildi. Bu bir rekor. Daha önce FTX borsasının batışında 1.7 milyar dolar olurken Covid krizinde ise sadece 1.2 milyar dolar tasfiye edilmişti. 10 Ekim'de yaşanan durum çoğu insanın bütün mal varlıklarını kaybetmesine sebep oldu ve belki de en üzücüsü canına kastetmesine sebep oldu. Örnek olarak Ukraynalı fenomen Kostya Kuda aracında ölü bulundu. Maalesef kripto piyasaları en fazla risk barındıran yatırım araçlarından birisi. Bu yüzden birçok videomda anlattığım gibi risk yönetimi çok önemli. Her şey grafik değil. Mükemmel bir işlem yakalasanız dahi bir dakika içerisinde her şey değişebilir. Bunu göz önüne alarak yatırımlarınızı yapın.